Arkadaşlar, bugün sizinle Zombi Apocalypse mi ne oynayacağız işte. Zombi baskını oynayacağız. Böyle değişik videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Durun. Hadi lan. Hadi hadi. Bu arada yanımda hiç kimse yok. Bu sefer yani. Yarın olabilir yani. Yarın video gelirse. Hangi şey girsek? Tabii ki de buna gireceğiz. Girdik arkadaşlar. Aha, chest. Ben keşke onu versem. David Ball. Çıkamıyor galiba. 15 dakika. 15 dakika diyor. Ama yani 15 dakika vermiyor. Vay vay. Ben kaçar. Kaç. Kaç kaç kaç. Herkes birbirini buraya hapsetmiş. Spawn point'imi nereye atsam? Spawn atmam lazım. Spawn point'imi. Arkadaşlar, bu arada kılıç veriyor. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Çok eğlenceli bir şey. Ama ölmemeye <laughs> dikkat edin. Geldim, kurtaracağım seni. Ananı seni kurtarmaya geleyim derken ben öleceğim. Oğlum, bunlar nasıl demir buluyor? Bunlar bitirmişler. Oyunu bitirmişler. Oyunu harbiden bitirmişler. Ya aman çocuk. Vurma vurma. Kurtaracağım seni. Seni kurtarayım derken ben kendimi öldürdüm. Ananı ananı. Oh. Sağ ol kardeş. Şimdi spawnlarımızı buraya atalım. Anam, biz bu spawnlarımızı buraya atalım. Bir çıkar mısın? Hemen şöyle alttan kazalım. Ben spawn'ımı şöyle bir yere atacağım. Anam.
Ben kaçar. Aha! Öldüm. Ama ta nerede başladım? Nereye atıyor beni? Kılıçlarım. Lan. Skor 4 ama neyse. Şimdi yukarı çıkalım. Lan mal bir oyun. Mallık yaptı ya. Hadi. K ne değil. Aha, buldum orayı. Allah. Orada çizgi hemen spawn point'imi atsam. Uzakta bir yerde şu anda. Var yemek. Açlıktan öleceğim. Tim dersen ya. Gidiyor valla. Niye bu böyle? Kim kim kim? O aynen. Anamı. Çocuğu. Oo, Allah Allah. Ben şu kömürleri de. Ya. Gel bakayım. God. Gel gel. Serverda biraz lag olduğu için böyle hemen ölmüyorlar. Sonunda öldü yani. Aha. Ah. Vurmadan önce kaç. Bak bak, burada çeşit var. Ama daha söyleyeyim derken. Bak hala geliyor. Ben nerede doğdum Allah'ın seversen? Sınırlarda bir yerlerde doğdum ya. Aha, birisini gördüm. Yeminle birisini gördüm. Bu mal burada ne yapıyor? Onu çözemedim. Ne vuran god. Allah Allah. Gel buraya. Gidin. Ah. Creeper. Tamam tamam arkadaşlar. Tamam. Aa, burada bitirsem mi bitirmesem mi? Diğer partta görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.